Merhaba arkadaşlar. Bugün size Brookhaven'da iki tane gizli yer göstereceğim. Şimdi ilkinde şuradan bir yer bulalım. İlkinde şeye gidiyoruz. İtfaiyeye. Evet, gidelim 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 gidelim. Bu kapıyı kim açmış? Kapıyı kapatıyoruz. Sadece bunu açıyoruz. Evet. Burada bakıyor. Evet, buradan böyle çıkıyoruz. Hoppa. Buradan da böyle. Ya araya düştüm. En iyisi ben kaykayı bırakayım da öyle yapayım. Evet. Evet. Şimdi buradan kapıyı biri kapattı. Buraya atlıyoruz. Sonra böyle buraya geliyoruz. Buradan bir tane yatak çıkarıyoruz. Bu şekilde koyuyoruz. Yanlış oldu. Hayır, böyle koymayacağız. Şu şekilde. Ya. Böyle olmayacak işte. Arkadaşlar olmuyor, beceremedim bir türlü. Tam tersi. Yatağa koyabilirsem göstereceğim. Arkadaşlar yatağa koyamıyorum. Sinir oldu. Evet. Yatağımıza yatıyoruz ve bakın gizli yerimiz. Şimdi buradan bir ışık çıkarabilirsem. Işık, ışık, ışık, ışık. Neredeydi bu ışık? Çok karanlık. Işığa ihtiyacım var. Evet. Kamera sizce ışık verir mi? Aha, veriyor. Neyse, kamera daha çok ışıtıyor. Sakın ha bu yanlara atlamayı denemeyin. Yanlara atlamayı denerseniz danik olur. Aşağı düşersiniz. Göstereyim mi ne olacağını? bir, iki, üç. Bu olur. Evet, şimdi ikinci yeri gösterelim hemen. Şuradan kaykayı çıkarayım.
Arkadaşlar bu arada tek renk challenge gelmesini istiyorsanız ne yapacağınızı çok iyi biliyorsunuz. Like atın. Tek renk challenge, bir de yorumlara yazın hangi renk istiyorsunuz. Hemen evimizi çıkarıyoruz. Evet. Burası. Hemen evimiz açılsın. Ben size o gizli yeri göstereceğim. Açıl. Evet. Buraya böyle geçiyoruz. Bakın burada bir sarı düğme var. Buna basıyoruz ve bakın gizli yerimiz. Burada paralar var. Her şey var. Hadi burada deli gibi dans edelim. Hangi dans yapalım? Gülelim. Burası için. Bu nasıl gülme ya? Hoppa ha. Hoppa ha. Hoppa. Evet çok güzel burası. Evet şöyle oturduk. Şöyle bir güzel bir pozumuzu verelim mi? <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Öpüldünüz.